Antalya'nın Demre ilçesinde, on yedi metrelik bir tur teknesi alev alev yandı. Yaklaşık bir milyon lira değerinde olduğu belirtilen tekne yangın sonrası küle döndü. Olay, Demre ilçesine bağlı Üçağız mahallesindeki limanda saat yirmi otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, limanda bağlı Mehmet T'ye ait on yedi metrelik Domino adlı tur teknesinden bir anda alevler yükselmeye başladı. Bu sırada yan taraftaki teknede bulunan Mehmet ve çevredekiler, alevleri görünce müdahale etmek istedi. Çevredekiler alevleri yangın tüpleriyle söndürmeye çalışırken, yangın bir anda tüm tekneyi kapladı. Alevler diğer teknelere sıçramaması için teknenin halatları çözülürken, bir saat boyunca denizin ortasında yanan tekne kullanılamaz hale geldi. Teknenin yaklaşık bir milyon lira değerinde olduğu belirtildi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili incelemeler sürüyor.